Hocam kalp çarpıntım var biraz. Kalp krizi geçirmekten korkuyorum açıkçası.
Evet, bu soruya son zamanlarda genç bireylerde çok rastlıyoruz. Gelen hastalarımız genelde kalp çarpıntım var ve çok endişe ederek kalp krizi geçirir miyim diye bize soruyorlar. Genelde bu genç bireylerde gördüğümüz bu kalp çarpıntısı nedenleri daha ziyade suyu az tüketmekten, kansızlık gibi nedenlerden ve tiroid hastalıklarından meydana gelebilmektedir. Bunun yanında yoğun anksiyete yaşayanlarda da bu kalp çarpıntısını görmekteyiz. Bu sebepler görece masum sebeplerdir. Bunun yanında kalple ilgili olan sebepler de var. Mesela romatizma geçirmiş hastalarımızda romatizmal kalp hastalığı olabiliyor ve bununla birlikte kalp kapaklarında dejenerasyon sonucunda kalp çarpıntıları görebilmekteyiz. Bunlar görece masum sebepler ve kalp krizine direkt neden olmayan sebeplerdir. Bu nedenle endişe etmemekte fayda var. Bunun yanında sigara ve kafeinli içeceklerin de bol tüketilmesi çarpıntıya neden olmaktadır. Fakat bu altta yatan sebeplerin iyice aydınlatılabilmesi açısından primer kalple ilgili bir ritim bozukluğu var mı yok mu, o mu çarpıntıya neden oluyor diye yine bir uzmana danışmakta büyük fayda var.